Arkadaşlar yetmiş dokuzlu Harbiyeli Subaylar Derneği temsilcileri ve başkanı gelmiş. Hoş geldiniz diyelim mi?
Ben Namık Kemal Çalışkan, Emekli Tuğgeneral.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Emekli Subaylar Derneği Teşkilat Başkanı.
Hoş geldiniz.
Ve Harbiye yetmiş dokuz devresi üyesiyim.
Evet.
Şu anda burada Harbiye yetmiş dokuz Derneği'nin mensupları olarak
Evet.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin içine girmiş olduğu mücadeleci eylemin yerinde görmek ve desteklerimizi ifade etmek için aranızda bulunuyoruz.
Evet. Ee, çok sağ olun. Ee, bu vermiş olduğunuz ziyaret ve destek bizim için çok önemliydi. Çok sağ olun. Sizin başkanım bir şey diyecek misiniz?
Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birliğinden ve bütünlüğünden yanayız. O nedenle bu ziyareti çok önemsiyorum. E, inşallah buradaki bu bizim eylemimiz de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisindeki adaletsizliklerin, hukuksuzlukların, haksızlıkların çözümüne bir adım olur. Bir öncü e, eylem olur. E, dediğim gibi ordu huzura kavuşsun istiyoruz. Silahlı kuvvetlerimiz huzura kavuşsun. Silahlı kuvvetleri mensupları huzura kavuşsun istiyoruz. Daha güzel günlerde eylem sahalarında değil, dostane aile e, toplantılarında bir arada olmayı temenni ediyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bizler Türk Silahlı Kuvvetleri'ni peygamber ocağı olarak bilip generaliyle, amiraliyle, subayıyla, astsubayıyla, uzman erbaşıyla gerçekten sadece sözde değil, özde de bir aile bütünlüğü, birliği içerisinde her türlü eylemde iş ve ruh birliği içinde olmalarının gerekliliğine inanan bir yaklaşımla aranızda bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Bu arada ee, astsubay arkadaşlarımızın maruz kaldığı özlük haklarıyla ilgili yetersizliklerin farkındayız tabii ki. Aynı şeyler bizim subay arkadaşlarımızın binbaşı rütbesi ve altında olanlar için de geçerli. Kıdemli başçavuş arkadaşlarımızın geçmişte emekli olduklarında işte e, belli rütbelerin emsali olan emekli maaş özlük haklarına sahipken gittikçe geriye giden bir durumda olmasıyla ilgili e, Genelkurmay'ın, Milli Savunma Bakanlığı'nın ilgililerinin daha yakından bu konuları gündeme getirmek suretiyle e, yapılması gerekenleri yapmaktan geri kalmamalarını istiyoruz. Ve subay, astsubaylar arasında sanki ayrım varmışçasına bir Nifak tohumu sokarcasına yaklaşım sergileyen, sergileyenleri de e, yersiz, tutarsız, anlamsız çabaların içerisinde görüyoruz. Silahlı kuvvetlerin maruz kaldığı olaylar belirli statüdeki insanlara yönelik değildir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamamiyeti üzerine itibarsızlaştırma faaliyetleri sürmektedir. Biz astsubay arkadaşlarımızın da bu konudaki duyarlı duygu düşüncelerini yakinen bilmekteyiz. otuz sekiz yıllık elbiseyi, silahlı kuvvetler üniformasını taşıdığımız süre içerisinde kötü günde, iyi günde, zor günde, ak günde, kara günde hep yumruk gibi bir ve beraber olduk. Emeklilik sonrası yaşanan süreçte de bu birlik ve beraberliği sürdürmenin gerekliliğine inanıyoruz. Birlikte icra edilecek her türlü eylemin daha güçlü ses getirip gerekli makamlarda, mercilerde tutum ve davranışların daha düzenli ve düzgün olarak geliştirilmesine katkıda bulunacağına inanarak gerçekten bu ruh, coşku ve heyecanla aranızdayız. Hepinize içine girmiş olduğunuz mücadele sürecinde tekrar tekrar başarılar ve zor deneyimler yaşayan arkadaşlarıma da sağlıklar diliyorum. İnşallah kısa sürede emellerinize erişirsiniz. Sağ olun, var olun.